Rider, buster, you need it, I bleed it. Geeking off a perkin', bitch, I'm feeling like a demon. Bitch, I came in, drifting on the pavement.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mahmut arkadaşlar. Bugün sizinle ne oynayacağız gördüğünüz gibi Free Fire yenilenmiş Bermuda'dayız.
Aleyküm
Ama yenilenmiş Bermuda ha sanayi falan değilmiş.
Arkamda
Arkadaşlar yapıştırın like'ları, yenilenmiş Bermuda. Yani Free Fire'ın yenilenmiş efsane olmuş. En sonunda şu benim şeyler oynamıyordu var ya arkadaşlar. Mehmet'im sana geliyor mu? Keyfi. Dikkatli ol ha.
Yaktım benimki.
Lan. Yo ağzına. Abi bu yenilenmiş.
Abi.
Heh. Tamamdır.
Oha kafa attı bana.
Kim sana?
Ee,
Al bakalım. Let's go.
arkadaşlar like ve abone olmayı istiyorsanız yapıştırın baba.
Güzel yer çıktı ha. Ben Deagle aç. Abla ben Deagle atacaktım değil mi lan? Değil mi Abdullah?
Ne?
Ha tamam unuttum.
Lan abi.
Deagle atmaya çalışacağım.
Deagle atmayanın Deagle'ını atarlarmış.
Şu eve çıkacağım ben. Deagle atacağım ya.
Sanki ben atmayacağım.
He?
Sanki ben çıkmayacağım.
Ben şu eve çıktım. Uf, köprü var lan.
Ee? Nasıl yani?
Ben ben gelmeyeli neler olmuş lan? Bir ya oha birisi kafa attı. Uf.
Rest in peace yapmış lan seni.
Oha bana öyle bir kafa attılar ki <laughs> aklım şaştı.
İzle lan beni.
Keyfi dikkatli ol. Benim Deagle'ımı al. Benim malzemeleri oha orada bekliyorlar herkes. Ne yapla? Lan uf. Uf. Adamsın lan Abdullah.
Bu Primus var ya.
Bu, ben bir daha yenilenmiş yanında girmem ya leş gibi değil mi Abdullah? Şunu kazanaktan daha sonra girmem ben. Uf yeni şeyler gelmiş.
Evet.
O yeni silah alıyorum ben Abdullah.
Hangi silah lan?
Lan Kora Kora mı ne?
O ne lan?
Uf. Güzel silah. Abdullah şeye bak lan.
Bu nasıl bir silah lan? Bakayım.
Hatırlıyor musun bura?
Hı, nere?
Biz burada az mı Deagle atmıştık lan millete.
Aynen.
Ama şurada bak merdiven kalkmış.
Göstereyim işte Oha lan.
Merdiven kalkmaz. Kötü. Zaten normal takım çarpması güzel.
Bu ne lan? Allah Allah.
Uf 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 rest in peace. Bak bu sefer ölmem kardeş.
Gel gel gel. Gel duvara gel.
Duvarı.
O arkalayacak mı bizi? İt. Lan keyfi.
Bir kişi düştü, bir kişi düştü, bir kişi düştü. Abi can basacak.
La Allah belanı vermesin.
Can verecek.
Abdullah arkanda adam. Adam arkanda. Lan bu yenilenmiş. Ben de yok olmuş, affedersiniz arkadaşlar.
Abi benim, benim silahım tam sadece. Abi tam
Vektörü kaldırmışlar mı?
kaldırmamışlar.
Nerede ben göremiyorum.
Ben takım çarpışması Bermuda'da.
Ha oh. Oh kaldırmasan neyse ben M P beş kullan. Yo Scar. Var oda kartında yeni bir şey gelmiş abla. Oda kartında şey silahların tüm paralarını kendin indire ya da çıkartabiliyorsun.
He he.
Dün Mehmet Aktaş abi de gördüm. Valla.
Tamam ben indiririm.
Odada değil mi?
Hı hı.
Niye indiriyorsun mal? Çoğalt. Ama bana kıyak geç. Öyle de olmuyor ama.
Hı.
Uf lan gelen giden bana kafa atıyor bak ha.
Ben mal mıyım da kıyak geçeyim sana?
Ma bana. Abla gel la arkandayım. Vallahi neredeyse aramızda yirmi altı metre var. Gel geriye hadi. Vallahi güzel yerdeyim. Saklanıyorum şu anda. Aa, lan arka önde adam var. Adam gelmiyor yanıma.
Abi digel atma.
Diggle atıyor değil mi adam? İşte üç bir çakıyorlar bize. Oğlum diggle atıyorlar lan adamlar. Ben A V M atıyorlar. Şimdi A V M'yi ben onlara atacağım. Benimki nerede? Oo. Canlı yerim ben bunu. Bir de diggle atsa uf. Gel de bal gibi yala. Şimdi onlara bir kafa atayım. Ondan sonra baksın abi kim bana böyle kafa attı? Görsün o zaman ben nasıl. Dur lan. Hah tamamdır. Yaktım sizi beyler. Diggle atarsam var adamlara. Adamlar aklı şaşır. Lan ne güzel geçtik. Ulan oğlum.
Kafa.
Gelin oha pompalıyla önümde. İtler.
Abi bunlar en proları.
Ulan pro. Ha ben oyundan çıkıyorum. Sen bana like attın mı lan?
Attım.
Tamam çık. Çık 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 çık. Direkt takıma gerek. Boş ver.
Nasıl çıkılacak lan?
Mal lobiye çıkmıyor mu?
La biliyorum da aslında ben baygınım o zaman oradan onu
Ha tamam öl. Ondan sonra ben seni beklerim, merak etme. Güvenli gelmiyor mu?
geliyor. İşte tatlı.
Tamam.
Ben oynuyorum.
Ha dur ben atayım Muhammed'im, bekle.
Na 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 Abi gelsinler bize V S'ye.
V S.
Tek takımın nasıl pro olduğunu görsünler.
Dek takım değil. Şu anda keyfiyiz biz.
Ama dek olacağız.
Yani. Muhammed'im ver ben sana şey çıkarttım. Aa, karaktere girdi.
Bana like atmış, sevindim.
Ben attım lan. Bana attın mı lan sen?
Attım.
Muhammed'im valla dur sihir onu seçiyor. Tamam dur. Şimdi atlatacağım bak şimdi. Aa, atlatamıyorsun. Neyse seçtik.
Ben onu gel Abdullah abiye.
İstek atıyorum Abdullah sana. Abdullah.
Hmm.
İstek atıyorum sana.
Oha. Çok değil.
Niye?
He?
Oğlum.
Niye istek atıyor?
Mal gelmeyeceğim mi?
Ben istemiyorum.
Gelmiyorsan gelme ya. Geliyor mu bak şimdi söylüyorum.
Ya geliriz ya.
İstek atayım bari kabul et lan.
Neredesin?
Neredeyim diyor. Siron. Pire mi sanmışsın lan sen?
Ee ne olmuş?
Lan her Siron almışsın yalan diyor.
Lan yok ben Siniron aldım dedim.
Lan Ramazan Ramazan şu oruçluyken bana küfür ettirme ya.
Allah Allah.
Arkadaşlar oruç tutanınız illa vardır.
Hocam Allah Allah.
Ben ne tutuyorum? Ağzım elime vardı.
<laughs> Yok vallahi benimki hiç varmadı.
Mal susadım susadım. Sabah sabah.
Ben susamadım.
Ben de çekeceğim.
Arkadaşlar biliyorsunuz videoları ben her gün saat beşte atıyorum. Yani soranız çok oldu.
Ben bunu çekeceğim.
Saat kaçta atıyorsunuz diye.
Çocuğum.
Ee, işte ben de saat beşte atıyorum.
Çocuğum. Yürüdü çekeceğim. Çocuğum.
Sus.
Ne arkadaşlar ben Muhammed Emin.
Allah arkadaşlar Muhammed Emre video çekiyor.
Arkadaşlar çişme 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 olacak arkadaşlar.
Ne çekiyorsa artık. O kadar takipçisi var galiba. Aha. Oh. Özledim ya ben burayı. Abla sen takım çarpmasına değişiklik mi olmuş?
Her değişiklik olmuş. Ben
Yok da biraz zengin mi gitmiş diyorum.
Yo Allah şükür.
Benim gözlerimde bir sıkıntı var. Oyun oynamaya oynamaya gözlerimde renk kalmamış. Renk görünüşü. Uf.
Oha!
Kafa atıyorlar. <laughs> Uy keyfi. Ulan keyfi yaktım beni keyfi. Ben niye bırakıyorum böyle? Uf. La oğlum bin kişi bana dalıyor.
Ne oldu lan benim kardeşime? Kafa atarsın ha?
La bin kişi bana atıyor. Abla. Bak bin kişi bana dalıyor. Keyfi. İki kişi bana dallar.
Oha lan gel.
Şimdi ben şey kullanırım. Ulan.
Sıkıntı yok. Sıkıntı var baba.
Şimdi ben deagle atarım da bunlara. Atacağım zaten.
Vallahi ben M dört A bir atarım.
Abi ne olmuş bak.
Tövbe tövbe. Sen U S B mi kullandın?
He?
U S B.
Yo.
He?
M beş yüz kullandım.
M beş yüz.
Evet.
Ben de ne kullandım abi?
Ne kullandın?
Ha M beş yüz.
Ya.
Tamam.
Bak atarlar. Zaten sinirlendim bugün ya, kafa atıla atıla. Adama yaklaştıysam illa kafa atayım yani.
Nerede sıkıyor mavi adamlar sana?
Uf, kim kafa bayılttı lan onu?
Ben, ben.
Lan Muhammed'e bak.
Sen almam tabii.
Uf, lan.
Ben de dedim abi.
Gel lan gel, çabuk gel. Çabuk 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 çabuk. Bak sana kafa atarlar.
Yok yok.
Allah razı olsun beyler. Muhammed'im Allah razı olsun kardeşim.
Rica ederim.
Heh dur gel. Ben aldım. Bak. Lan.
Lan.
Adam nerede? Adam tepede. Abdullah.
Şöyle.
Hani ben bir, bir, bir zaman hani karşıda ben şey yapıyordum ya.
Hı hı.
Aha aferin lan gel. Adamsın.
Kafa.
He?
Kafa.
Attı.
Attım.
Canla yerim ben seni. Canla vururum.
Adam yemiş Abdullah abi. Çocuklar rica ederim Mahmut abim.
Vektör nerede lan? Vektör gitmiş.
Gitsin.
Lan Abdullah senin bedduan kabul oldu. Ben vektörsüz ne yapacağım? U M P gelmiş onun yerine.
Gelsin.
Sana U M P kullanıyorum hadi.
İkili U M P belki vardır.
Olsa gösterir. Ama şey de kanka o şey yok mu la? Hani e, şu hani özel hut yok mu? Kanka orada şey gösteriyor. İkili vektör o ikili silahı gösteriyor.
Ee,
Ne oluyor?
Lan ne oldu ki? Lan lan. Uy Abdullah ben düştüm kanka, düştüm gel.
ben de
Neredesin?
Aş.
düştüm ha.
Ha.
Çöl kartalıyla.
Dıgıllar.
Evet.
Bana taramalıyla aldılar.
Ben de
Muhammed Emre like Abdullah'a. Abdullah ölmüş. Ulan itler. Ulan.
Deagle atacağım ben.
He?
Deagle atacağım.
Diggle, ben Diggle atmayı düşünüyorum.
ben de. Ben de.
Böyle Diggle atak mı?
Kapat.
Zaten bana başka silah kalmadı. Yani taramalı kalmadı.
Bir de bana çıkar ben derdi.
He?
Bir de bana çıkar derdi.
Bana atsana. Bana atsana.
Mahmut abi.
Şaka yapıyorum, şaka şaka. Ben Diggle atacağım.
Ben de ben de
Seni sıkar mı atıyorsun? <laughs>
çıkar ay yo diga diga
Dur lan dur, benim yerim var.
Şeref, şerefsizler.
Sen kime diyorsun lan şerefsiz?
Şeref hadi.
Allah Allah.
Hadi la. Davul.
Biz dört yıldır oynuyoruz lan bu oyunu. Hayırdır?
Aynen la. İşte.
Sen, tamam sen üç yıldır ben biz dört yıldır hayırdır?
Aynen abi.
Allah Allah. Hesabı bir görsen var ya.
Allah Allah. Ö öpeli seni öpeli.
Oğuz'muş.
Şerefiş. Şerefiş. Hadi. Hadi ya.
Bak bakacağım senin hesaba.
De ki abla V S atak mı lan de?
V S atak mı lan? Ne oldu la birden sustun? V S atak.
Wow. Aynen.
Allah'ım.
Allah Allah.
Adama bak bizden V S atmaya çalışıyor.
Allah Allah.
Zaten gitmiş bizim şeyler ya. Al. Abla M P kırk lan alsak mı lan?
He?
M P kırk.
Ben bir kırkını.
Vallahi onu aldım kanka ben.
Bu mu abi? Şu mu?
Abla bir zaman sonra bunlara da alışırız da. Hani bu önceki güncelleme diyorduk ya. Bak ay affedersin kötü, çok kötü diyorduk abla, hatırlıyor musun? Onu da alıştık, buna da alışırız.
Şurada bak benim silahımı. Benim silahımı bak. Şurada benim silahımı bak.
Oğlan benim silahım kendim aldım.
Oğuzhan bende alok falan var hayırdır? Allah Allah.
Ben de kıl, ben biz de biz de kılıçın yalan da var.
Bizim ya ben niye alok atayım Allah Allah.
Çenefişler. Çenefiş.
Allah Allah.
Allah Allah.
Sen gittin.
Hemen
Lan oğlum bak.
Nasılsınız?
La bak Abdullah bak bir kere gelin lan gelin.
Gelmiyorum la. Ben de senin.
Ne diyor Abdullah?
Hemen çeneni
Ne diyor? Ne diyor lan, ne diyor?
Nerede oğlum?
Arkadaşlar görüşürüz, kendinize iyi bakın. Burada kavga çıktı.
Hayırdır oğlum?
Hadi görüşürüz.